Evet, Yalova Gazetesi olarak Yalova'nın en önemli isimleriyle görüşmelerimize devam ediyoruz. Bugün de karşımızda Yalova Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Mustafa Bozkurt var. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
2025 yılı Yalova'daki esnaflar için, size bağlı odalar için ve birlik için nasıl geçti? Bize bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi pandemiden beri gelen bu süreçten dolayı zaten ondan sonra da işte ekonomideki daralmadan dolayı tabii ki olarak esnafımızın sıkıntıları var. Bu sıkıntılar odalara da yansıyor, oda başkanlarına da yansıyor. Oda başkanları da mecburen esnafın bütün sıkıntıları uğraşmak zorundalar. Kredilerin faizlerinin yükselmesi, kredilerin daralması esnafımızı tabii ki etkiledi. Ama gene de Allah razı olsun hükümetimiz sayesinde, yani kredi kooperatiflerinin vermiş olduğu hazine destekli krediler sayesinde esnafımız belli bir süreci rahatlıkla atlatabildi. Şimdi 2026 yılında bu kredilerde faizlerde indirim olacak. Kredi miktarlarının hacimleri yükselecek. Tabii ki bu arada da esnafın geriden gelen borçları var. Bunlarla ilgili de şu an bizim en büyük talebimiz SGK ve vergi borçlarına dair olan yapılandırma yapılması. Esnafımızın şu an önünün geçmiş dönemden kalan borçlarıyla ilgili kendini ekonomisini rahat çevirmesi için kesinlikle bir yapılandırmaya ihtiyacımız var. Şu an 2026 yılı zaten bizim odalarımız için seçim dönemi. Şu an başkanlarımız hepsi bununla uğraşıyor. Bizim seçimlerimiz 2026'nın Ocak 1 Mart 31 arası oda seçimlerimizi yapıyoruz. Sonra 1 Mayıs işte 30 Mayıs arası Odalar Birliği seçimini yapacağız. Ondan sonra Haziran ayında birliklerin bağlı olduğu, odaların bağlı olduğu federasyon seçimlerimiz var. Ondan sonra da Eylül ayında da Esnaf Teşkilatı'nın en üst kuruluşu olarak konfederasyon seçimi var. Yani bu sene oda başkanları herkes şu an seçimle uğraşıyor. <laughs> Herkes kendini kurtarma derdinde.
Sayın Başkan, sorularından bir tanesi de 2026 yılında esnafların, Yalova'daki esnafların hem Yalova'daki yetkilerden de Ankara'daki yetkilerden istek ve talepleri olacaktı. Siz ufak bir giriş yapmıştınız. Sizinle daha önceden yaptığımız görüşmede bu esnaflar için basit usul, gerçek usul konusu vardı. O konuyu da bir son durumda açıklayabilir misiniz? Ne oldu o konuyla alakalı?
Şimdi basit usul konusundan biz etkilenmedik. Çünkü niye basit usul kanunu şu an büyük şehirler ve büyük şehirlere bağlı 30 bini geçen ilçelerde uygulamaya başlayacak. Direkt olarak Türkiye'deki büyük şehirlerde başlayacak. Ama tabii ki bu uygulama yarın öbür gün bizim gibi küçük şehirlere de gelecek. Şu an oradaki 30 bini geçen nüfusu ilçelerle büyükşehir merkezdekileri işte belli kategoride olan basit usuldeki esnaflarımızın hepsini gerçek usule çeviriyorlar. Gerçek usule çevirmelerindeki tabii esnafımızın burada bir mağduriyeti olacak. Bugün Bir esnafın gerçek usule geçmesi demek yılda 50 ile 60 bin lira arası cebinden fazla para çıkması demek. Bunun işte damga vergisi var, KDV'si var, muhasebe ücreti artacak, defter tasdik parası artacak. Tabii ki bunu esnafımız şu an hoş karşılamadı ama hükümetimiz de işte aradaki vergi kaybını azaltmak için böyle bir uygulamaya giriyor. Ya bunu ortaklaşa şekilde herhalde çözüleceğine inanıyoruz. Ama şu an bazı meslekleri çıkardılar mesela şeyden. Büyük şehirlerde tahmin ediyorum şehir içi taşımacılığı bundan çıkardılar diye biliyorum. Yani bazı mesleklerde tolerans yapmaya başladılar. İnşallah esnafımız adına hayırlı olur diyorum. Esnafımız da burada çok fazla mağdur olmadan yani bu geçiş sağlar. Tabii ki bu geçişte bizim gerçek usuldeki esnaflarımız da en fazla sıkıntı yaşadığı şey muhasebecilerin yüksek defter tasdik uygulamalarıydı. Hani bu uygulamayı da çıkan mevzuata göre basit usulden gerçeğe geçecek olan esnaflarımız da odalara gerçek usulde muhasebe tutma yetkisi verdiler. Ama biz hiçbir zaman için muhasebeci arkadaşları da kenara itip de yani onlarsız biz bu işi yaparız demiyoruz. Çünkü onların meslek kolu muhasebecilik yıllardır bizim muhasebemizi tuttular. Biz onlarla istişareli ve illerde de böyle olacağını düşünüyorum. Birlik başkanlarımız da öyle düşünüyorlar. Onlarla istişareli, onları yönlendirerek ama tabii ki fiyatlarda da indirim isteyerek gene ortaklaşa bir şekilde karar vereceklerine inanıyorum.
Sayın Başkan, son sorumu ileteyim. Siz 2026 yılında odaların bir nevi seçim dönemiyle geçişlerini bilgisini verdiniz. Peki 2026 yılının Yalova'daki esnaf için nasıl geçmesini bekliyorsunuz ekonomik koşullar açısından nasıl bir öngörünüz var?
Ya şimdi artık biz Yalova olarak yüz ölçümüne baktığımız zaman küçük bir, nüfusuna baktığımız zaman küçük bir ama konum olarak 3 tane büyük şehrin arasında kalmış aslında Yalova bir büyük şehir. Çünkü bu büyük şehirlerin hepsi de entegre olmuş. Yani geçiş noktasında onlardan gelen geçen bütün insanlar Yalova'ya uğruyorlar. Yalova'da işte iş yapıyorlar veya burayı ziyaret ediyorlar. Yalova'mızda bir kere kesinlikle 2026 yılında turizmle ilgili faaliyetleri arttırmamız lazım. İnsanları buraya bir şekilde çekmemiz lazım. Yani bu sadece denizle olmuyor. Artık bu doğa turizmini özellikle bu işte kendi doğamızı çok güzel tanıtmamız lazım. Burada esnafımıza katkı sağlayacak şekilde topyekün hareket yapmamız lazım. Burada 3 aylık sezonlarla esnafımızın ayakta kalması zor. Zaten bazı şekilde esnafımız sıkıntı yaşıyor. Yani onları da yani şimdi burada da öyle yanlış konuşma olması istemiyorum ama sonuçta elimizde 50'ye yakın bir hemşire dernekleri var. Bunların hepsi de yani bu yöresel ürünler hakkı adı altında Tanıtım günleri açıyorlar. Kendilerine de söyledik. Yani bakın dedik, siz de esnafsınız. Buradaki esnaf da mağdur oluyor bu işten. Sonuçta esnafın sattığını satıyorsunuz. Burada birbirimize rekabet etmeyelim, birbirimizi şey olmayalım. Dernekse derneklere tabii ki herkes, bütün hemşehrilere el tutması lazım, ayak tutmamız lazım ama bu böyle olmaması lazım. O böyle olduğu zaman esnafla sanki karşı rekabet ediyor gibi geliyor. Önümüzün 2026 yılı iyi geçeceğine inanıyoruz. Çünkü niye? Hükümetin de göstermiş olduğu ekonomik göstergelerde faizlerin düşeceği, enflasyonun düşeceği, yani iş hacminin daha fazla olacağı gösteriyor. Tabii ki pandemiden gelen ondan sonraki ekonomik kısıtlamalardan dolayı esnafımız 3-4 senedir gerçekten sıkıntı çekiyor. Yani bu sıkıntıları da devletimizin esnafa ya ucuz kredi, işte taksitlendirme, yapılandırma yapıp önünü açması lazım. Esnafımızın biraz can suyuna çok ihtiyacı var diyorum. Çünkü zaten 3 harfli marketlerle rekabet etmekten insanların canı çıktı. 3 harfli marketlerde her şey satılıyor. Esnafta olan hepsi fazlası var. Bununla ilgili de 2026 yılında belediyelere yazı yazacağım. Özellikle bu 3 harfli marketlerin akşam kapanış saatlerinin belli bir miktar geri çekilmesi diye. İnsanların hiç yoksa saat 8'den sonra mahallesinde işte sokağındaki bakkaldan alışveriş yapsın. Onlara gitsin diye. Çünkü gerçekten esnafın yani çok fazla daralttılar esnafın hacmini. Böyle olunca da tabii ki çok büyük mağduriyetler oluyor. Ama inanıyorum ki esnafımız sağduyuyla davranıp bu 2026 yılında aşacağına inanıyorum. Sizin aracılığınızla da Yalova Belediye Başkanı'na da teşekkür etmek istiyorum. Bizim dört yolda bir arsamız vardı. Burayı geçmiş dönem işte Hüseyin Çetin Başkanımız hayra karşılığı anlaşmışlardı müteahhitle. Orayla ilgili yapımını bitirmek de bizim dönemimizin nasip oldu, kısmet oldu. Orayla ilgili şu an bir iskanının da yapı kullanma belgesini de aldık. Şu an hepsi Esnaf Odalar Birliği üzerine geçti. Yani bu konuda bize yapımında, iskan alınmasında yardımcı olan Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel'e, Başkan Yardımcılarına Murat Tiryaki'ye, işte Ömür Bayar'a, İmar Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizlere göstermiş oldukları yardımlardan dolayı. Burayı biz şu an kullanım amacı olarak esnafımızın ve odalarımızın, daha doğrusu odalarımızın ayakta kalacağı şekilde kiraya verip de onların SSK'sını, personel maaşlarını yettiğince gücümüzce ödeyip yardımcı olmak için kullanacağız. Bunu da sizin aracılığınızla söylemiş olayım.